Neyi gördük gençler? Kütle ve ağırlık gördük. Kütle ve ağırlık arasındaki farkları artık hemen hemen biliyoruz. Değil mi?
Evet.
Elinizde malzemeleriniz var. İstediğiniz malzemeyi kullanabilirsiniz. İstediğiniz miktarda kullanabilirsiniz. İstemediğiniz malzemeyi de kullanmayabilirsiniz. Tamamen size kalmış bir şey. Ben sizden eşit kollu bir terazi istiyorum. Yani kütleyi ölçebileceğimiz bir terazi istiyorum. Tamam?
Hocam
Kolay gelsin, başlayabiliriz.
Eşitlik terazisi. Beşinci grup.
Adalet hocam.
Coşkun hocam, coşkun terazisi.
Hocam, bizimki adalet olsun.
Coşkun terazisi.
Adalet diyorlar dördüncü gruba.
Coşkun terazisi.
Beşincisi
Coşkun.
Hocam eşitlik.
coşkun terazisi şeklinde koydunuz.
Evet.
Peki. Evet, ağırlıklarımız var biliyorsunuz ki.
Evet.
Hocam, hocam bizimkimize ilk önce bu taraftakine koyun ha.
Evet.
Hocam yoksa devrilir.
Yani normalde bunları terazi olarak kullandığınıza göre şöyle bir baktığınız zaman gençler hepinizin yaptığı teraziler birbirinin aynısı.
Evet hocam. Hepsi aynı.
Bunun sebebi ise gruplar arasında bir kopyalaşma olduğu için.
Kopyalaşma oluyor. Evet hocam. Evet hocam.
Lütfen gruplar arasında bir kopyalaşma olduğunu farkındayım.
Abi ya, abi ya.
İstediğim tek şey kendi düşüncelerinizi materyallerinize yansıtmanızdı. Lakin yine her zamanki gibi başkalarının düşüncelerine daha önem verdiğiniz için hepinizinki hemen hemen aynı olmuş.
Hepsi kopya. Aynı
Lastikler biliyorsunuz ki hepiniz de kalemleri batırıp ve sadece şu grubu özellikle tebrik ediyorum. Çünkü kalemin sivri ucunu batırmak her zaman daha kolaydır. Nedense diğerleri arkasını batırmak istediğinden dolayı destek noktasında, yani destek kısmını ne yapmışsınız? Parçalamışsınız. Kimileri ise bu köpükleri yemeye kalkmış. Onları da gördüm. Onları da gördüm.
Hocam bizim uç tarafı batırmamamızın nedeni hocam bizim süngerimizi ilk başta kestik, inceydi sonra ucu masaya değiyordu, ondan dolayı devrildi.
Bir çözüm yolu hemen hemen bulmuşsunuz.
Hocam
Evet.
Hocam
Denemeye başlıyorum gençler. Öncelikle
Birincisi. Hocam bizimkimizi öyle yapmayın.
birinci gruptan